Hepinize merhaba arkadaşlar. Galaxy Defense ikinci bölümün seviyesine hoş geldiniz. Bugün de bunu kazanmasına dur ya. Lan sen bana yeni mi gösteriyorsun lan bunları? Koyalım şuraya bir abicim. Tamam mı? Tekrar koyalım. Bitti abicim. Aç bakalım. Kapat lan. Bas lan. Dur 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 dur. Gel lan buraya sen. Tamam, şimdi oldu. Ha, bunu tamamen unuttum abi. Aa, şuraya bir getirelim drone şeyini. Hedefi belirliyor. Şimdi bırak abicim. Ulan sen ne yapıyorsun be? Şunu da koyalım abicim. Oldu. Lan orada ateş ediyor öyle bak ya. Koy şuraya bir. Aç. Lan ona dikkat et. He, tam da kendini atlayacak daha. Atlayacak bir zamanı buldu abi. Lan. Ulan ben izin vereyim miyim lan? Güçlendirme modu bir koyalım lan. Lan fazla oldu ha. Şundan sandır bir. Lan hadi. Bu para zamanına gelmeyecek abi. Bak gene yaptı ha. Gene yaptı yapacak abi. Şunu dondur abicim. Öbürünü de dondur. Şunu da dondur. Bu sefer iş hal oldu. Şunu, şunu da tamamladık mı yeterli sayılır. Şunu bir hallet lan. İyi gidiyor abicim. Aç onu bir. Dur bir ya.
Oo, hele bak hele bak, sürü gibi geliyor, hele bak hele bak. Ayıralım ya. Hele bak ayrı da. Ulan bu sürüyle başa çıkamayacağız ha. Hele bak ya, canımızı bitirdi ya. Kaç aldık? üç yüz kırk altı, kırk altı aldık ya. Zorluğa geldi abicim. Bu sefer önüne geçeceğiz, tamam mı? Ya üç yüz kırk altı aldık ya. Şimdi o elektrik şeyler gelecek birazdan, tamam mı? Bir geçelim bir. Abicim geldi. Bak bak bak. Sıra sıraya geliyor, hele bak. Onlarda şimşek gücü varsa bizde de var abi. Vay, ben bunu tamamen düşünmedim ha. Lan. Lan. Bu kadar mı yetiyor be? Şunu bir donduralım. Çok az kalmıştı onu şeyini yapmaya. Bu sefer kaç aldık? üç yüz kırk dört aldık ya. Tamam abicim, bugün bu kadar yeterli. Tamam mı? Galaxy Defense'nin üçüncü bölümünü görmek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.